Evet canlarım, selamlar, hayırlı akşamlar diliyorum. İşten geldik. Ee, canlı yayında biraz oynamıştık Hollow Knight'ı. Şimdi ben videoda size tekrar çıkartmak istiyorum. Hem ana kanalım Mıstık T V için hem de oyun kanalıma buraya e, çıkartacağız. Şimdi ben biraz ilerledim. E, X ile e, oku, ok diyorum özür dilerim. Elimizdeki mızrağı geliştirdik. Böyle ileri doğru saldırıyor. Yani artık tahminen e, aşılamadığımız yolları mesela şurası gibi böyle gelip hop zınk diye burayı aşıyoruz böyle. Evet. Ama bu tıpkı e, friend diyoruz ya, canımızı yeniliyoruz ya, onun gibi enerji istiyor. Bu enerjiyi de bildiğiniz gibi savaşarak elde edeceğiz. Şimdi aşağı ve ileri gidiyor. Ben şöyle bir ileri bir gideyim. Ah, bir rest yeri daha. Bu arada haritayı birazcık geliştirdik. Nerelerde rest alabileceğimiz ve önemli yerleri gösteriliyor falan. Ne oluyor lan?
Oh, Ram.
Bacı. An intruder trouble.
Nesvir.
Ha. The sons
Hello, Krentavren.
Hmm, what's that? You are here to bir şey istiyor.
Husky.
Endomek.
Zararsız bir amca şey ablaya benziyor. Moose Gather. Ne toplayacağız? Promise wish. Berry picking. Tamam, toplayalım. Wish promises. İstek söz verildi, alındı. Yan görev gibi bir şey muhtemelen.
Oh, Shomanel.
Yani bu ablaya şey mi toplayıp geleceğiz? Sağ üstte. Ha, şurada şeyler yazıyor. The Great Citadel. The görev. Ee, şey toplayacağız. Şunu toplayacağız. Bir tane toplamışız. Üç tane daha. Şunlar sayılıyor mu? Yok. Çiçek toplayacağız. Bunlar ot. O zaman bir aşağı iniyorum. Orası uğradığım yerlerden biri mi bilmiyorum. What the hell? Buraya da geçiş yapabiliyorum. Buraya da geçiş yapabiliyorum. Şu abi öldürelim. O bana lazım bir şey gibi benziyor. Ha, cherry aldım. Şu muydu? Ha, evet. Bundan bir tane daha bulmam gerekecek. Bu abiler mi taşıyor onları yani? Şey değil mi? Ee, herhangi bir yerde bulunmuyor mu?
Ya şunlar uzun saldırıyorlar. Bir tane daha vurursam şöyle. Okey. Evet, üstte gidiş yolum yok. Buradan devam ediyorum. Aa, burada bir bıdık ölmüş. İneyim bakayım. Burası neresi? Ha, tekrar şeye döndük. Okey. O, o ablaya hmm, ondan bir tane daha. Heh. Hoppa. Bir tane daha buldum galiba. Yok. Yeşil bir şey düştü sandım. Canımı bir toplayayım, toplayayım diyeceğim de. Canımı ha. Tamam. Hem mızrak için hem de şey için biraz canım olsun. Şimdi nereye gideceğiz biliyor musunuz? O hani bizim kırıp kırıp ağlarla geçemediğimiz yaratık vardı ya. Onun inini açmam gerekiyor da o neredeydi ki acaba? Sağ taraftan değil o zaman ya. Bu kız buradaysa gidelim. İşte tamam, buldum. Burayı geçebilecek miyim? Soru işareti. Dur, buraya yakın bir şey var mı? Şurada dur. Buraya vurmadan önce ya da denemeden önce şu arkada bir rest alayım. Eğer ölürsek buradan başlarız. Nerede o rest? Aa, altta kaldı o rest. Altta kaldı. Şuradan oradan alta ineceğim. Orada bir rest alacağım. Tekrar buraya çıkacağım. Heh. Ha işte burada. Okey. Oyunu burada save'ledik. Şimdi ölürsek buradan başlayacağız. O kadının şey müzik çaldığı şey başka. Bu arada niye sürekli burası açılıyor? Başka. Ama bu da olur. Hurra. Oh, Bell Beast. O oradan geliyor. Bir tane daha vurayım bari ona. Hoppa. Bir tane daha vurabilecek miyim? Oh shit. Oh, saygılar. Ne anladınız mı şimdi neden burada save aldığımı? Aa, şey alamıyorum. Hah, burada ölmüşüm. Tamam, bütün gücümü de aldım. Okey. Hah. Şu bir. Ah! Onu birazcık. Abi ben niye yaratan... Yara... Aa, Ben niye yaratığın şeyine zıplıyorum ya üstüne? Al beni öldür diyorum resmen amık. Neyse dur şuradan kozamızı alalım da. Gel. Hoppa şu bir. Bu iki. Vurabiliyor muyum ki? Bak salak gibi. Bak yine hasar yedim. Friend ata, friend atamıyor mu? Canlı görüp bu zıplayacak. Yaratınca zıplayacak. Tamam. Friend, friend. Can basacaktım, can basacaktım. Olmadı. Neyse tamam. Olayı, olayı birazcık kavradık. Olayı birazcık kavradık. Şimdi şöyle olayı birazcık kavradık. Dur halledeceğim, halledeceğim, halledeceğim. Halledeceğim. Buradan kozamızı yine bir alalım. Çık lan ortaya. Göt. Mızrağı önce sallamayacağım. Önce birazcık elim alışsın ki. Şuradan iki tane vuruyorum. Tamam. Ah. O zıplayacak. bir, iki, üç, dört. Yaratın. Canlı göremiyor muyum ki? Şimdi. Oh shit. Onlar, onlar da vuruyormuş bana. Rent basamıyorum. Öldüm. Ah, bir tane daha vurmam lazım bunu. Ona bir tane daha vurmam lazım. Hayır. Hayır. Bu tarafa zıplayacak. Friend. Hoppa. Tamam, canımı birazcık toparladım. Neydi o? Aa, aa, o, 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 shit. Ugh. Oğlum minicik, minicik boy, boyun var zaten. Abi de orada düşüyor.
Hayır. Zıplayacak. bir, iki, üç. Allah. Kafama yedim. Birazcık daha olayı anladık. Birazcık daha olayı anladık. Daha bu boss'ta böyle zorlanıyorsak vay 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 vay. Gelecek boss'larda kim bilir neler neler yaşayacağız. Gel bakalım. Şu birinci hasarı verdim. Buna biraz basic'te birazcık hasar verelim. Heh. Aa. Bir şey olarak Allah. Bir friend yapalım. Brad mi diyor, Brad diyor, bir şey diyor ama. Ama burada bir tane vurup kaçabilirim. Bu zıplayacak. bir, iki, üç. Ah, ah, iki tane vurabildim. Kötü oldu. Of, şunlara yakalanmamam gerek. Belki vurabiliriz diye şey yaptım da ah, yemedi. Yok. Bunlara dikkat etmem lazım. Ah, zıplayacak. Zıplayacağı zaman bağırıyor. Orada kaptırıyorum, yakalıyorum sesi. Bu da tamam. Oh Allah. Ah, bir tane vurabilsem can yapacak. Canım kalmadı. Ölmeyeyim. Ölmeyeyim. Aa, Frank yapamadım. Eyvah. Öleceğiz. Öleceğiz, öleceğiz. Aman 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 aman. Kurtardık, okey. Okey, kurtardık, okey. Bir canım kaldı. Aha, geliyor bu. Frank. Hoppa, yakalandım. Ananı sikeyim, kafama oturdu. <laughs> Mikrofon bile düştü. Lan ben bunu nasıl geçeceğim? Bak, bak salak yine. Ay ya oğlum ben. Allah.
Kaç kere öldüm hatırlamıyorum. Öldüğüm yerleri kesmeyeceğim. Buraları editlemeyeceğim. Sadece o ilk başta haritada çok dolaştığım, burayı bulana kadar çok dolaştığım yeri kesip editleyeceğim. Onun dışında bir şey editlemeyeceğim. Birazcık dikkatli olacağım. Ya kötü oynadığımı da göstereyim yani, değil mi? İyi oynadığı videoları herkes koyar. Yani gidip bir kez on beş kere öldüğü videoyu koymaz. Bakalım ne zaman başarı elde edeceğiz. Ama olay olayı birazcık anladık. İki tane vurdum ona. Canımızı hiç azaltmayalım. Mızrak toplayalım. Mızrakla vuralım yani. Zıplayacak. Üzerimize zıplayacağız ama olabildiğince enerji toplayalım. Al bunu da. Vurdum onu. Bir tane daha vurdum. Bir tane daha vurdum ona. Ama hasar yemediğimiz sürece sıkıntı yok. Ha, zıplayacak bu. Güzel. Bir tane daha yaparsa. Ah, öyle bağırdığı zaman ona vurabilsem iyi olurdu. Buraya düşecek. Aman aman aman. Aman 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 aman. Zıplayacak o. Neredeyse fullledim. Fullledim. Allah. Bir tane daha vurabilirim. Ha, zıplayacak, çok güzel. Bir, bir friend basayım. Bassam mı ki acaba? Neyse dur, basmayacağım. Şunu al. Onunun nikahlayayım. Oh shit. Kazandım. Ne bu? Kozanın içindeyim. Çoğu buna örümcek diyor. Bu aslında arı. The hell is this? Our strength. Bizim gücümüz. Şey, şey takip edeceğiz artık. Başka yol yok. Hoppa. Child spider. Örümcek. Aa! Örümcek diyor lan.
Oğlum arı diyorlar ama buna hikayede. Çok ilginç. Aha. Bir bıdık daha aldım. Bu bana bir upgrade tarzı bir şey verecektir muhakkak. Come child. Witness our waking. Bizim gel gel çocuğum, bizim şeyimizi uyanış, uyanışımıza tanık olmuyor dedi. Zayıflığımıza bakma dedi, bir şey dedi ama. Silk Heart. Consumed Silk kalbini emcükledim. Reunite the power. Silk. Ha. Güç tekrar dolacak yani anladığım kadarıyla. Reunite olacak yani. Güç tekrar dolacak. Mı acaba? Aa evet doluyor vallahi doluyor. Biri doldu. Bu kadar yavaş dolmasan. Aman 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 aman. Sus! Travel. <laughs> Bizim petimiz mi oldu şimdi bu? Ay pardon. Ay özür dilerim. Ay bebeğim özür dilerim. Özür dilerim. Bilerek yapmadım. Bilerek yapmadım. Arka planda ona vuramıyoruz sandım. Ay yerim seni, yerim seni. Özür dilerim. Ben özür dilerim. Travel. Bomb the Marrow. Dur lan. Dur şurası nereye gidiyor? Dur. En yakın... Oo, burası bilinmedik topraklara gidiyor. En yakın sev... Oo. Açıl ulan. Oh shit. Oh shit. Bir şeyler oluyor. Oh. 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 Boom. Ne oldu? Aa. Resetimi burada atıyorum. Burada ilerleyen zamanlarda karşıma neye çıkacağını bilmiyorum. Şuraya bir kontrol edeyim demiş bu. Shot Spray. Crude Split'im var. Bunun var. Tamam. Tamam. Yukarıda başka nelerim var? Ondan toplayamamışız daha. Mouse'u kontrol edebiliyor muyum? Hayır.
İki tane ondan, iki tane ondan, iki tane de ondan. Tamam. Tamamdır. Bir rest daha alayım şöyle. Ve arkadaşlar teşekkür ediyorum. Buraya kadar izleyip, e, izlediğiniz için, videonun sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu videoyu sizler için hazırlayacağım. Silk'te kaldığımız yerden devam etmeye çalışacağız. Özellikle daha doğrusu Hollow Knight'ta. Şimdi elbette sadece bu olmayacak. E, şeyin serisine başlıyoruz bu arada. Bir tane zombi oyunu vardı ya. E, neydi? Hatta şeyde var. E, müsaadenizle ona hemen şurada bir bakayım efendim. E, oyunumuzun ismi şurada masa üstünde var. Bazen oyun ismini unutuyorum biliyor musunuz? O yüzden birazcık uğraştırıyor. Dying Light. Ha. Dying Light'ın serisine başlıyoruz arkadaşlar. bir, iki ve üç bitirmeye çalışacağız. Büyük bir seri olduğu için onu bitirmeye çalışacağız. Doom serisini oynuyoruz biliyorsunuz. Doom Eternal'ı bitirip ondan sonra Doom The Dark Age'e geçmeye çalışacağız. Yani oyun kanalına sürekli ama sürekli oyunları fışkırtmaya çalışacağım. Güncel oyunlarda oynamaya çalışacağız. Elimizden geldiğince yetişmeye çalışacağız. Ha şey diyebilirsiniz. Abi Dying Light'ı üçüncüden başla. The Beast'ten başla. Neden en baştan başlıyorsun? Tek nedeni var. Bütün seri, ben hiçbir seriyi bitiremedim. Hiçbir seri bir ve ikiyi oynamadım. Üçüncü oyunu oynamak ne kadar mantıklı? Çok kötü olur. O yüzden hem hikayeden kopacağız, hem mekanikleri bilmeyeceğiz falan filan, hem dünyaya hakim olamayacağız. O yüzden bir ve ikiyi oynamak mantıklı. Şimdi dediğim gibi planlar bu şekilde. Doom oynayacağız. Ee, Dying Light serimiz var. Hollow Knight serimiz var. Daha bir sürü serimiz gelecek, merak etmeyiniz. Teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.